Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konusunun çok ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Herhangi bir kilo yönetim, kilo verme aracını kullanan her neredeyse on insanın on insanında da duyduğumuz klasik bir söz vardır. Ben neden kilo veremiyorum? Bu söylemin bir kısmı doğru ve haklı. Yaptığı ya da yapmadığı bir şeylerden dolayı e, ki bunun bilişsel tarafları da var, kök inançları var, e, nörolojik olarak e, beynin işte bazı e, duygusal programları var, e, haklı tarafları var. Beslenmeyi yanlış yapıyor olabilir, e, vücudun e, ihtiyacı olan vitaminleri, mineralleri vermiyor olabilir, bağışıklık sisteminde sorun olabilir, kalori açığını çok yaratıyordur. Vardır bir şey yani. Biyolojik ya da psikolojik bir nedeni vardır. E, haklı olan kısmı olduğu gibi bir de bunu yanlış değerlendirenler var. Benim mücadelem her iki tarafla. Çünkü bu taraf neyi bilmediğini bilmediği için hep aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar elde edemediğinde doğal olarak sinirleniyor. Nereden biliyorum? Hayatımın çok büyük bir bölümü çünkü bu bilinmezlikle mücadeleyle geçti. E, bir şeyler yapıyorum, az yiyorum, hiç yemiyorum, yirmi dört saat açlık tutuyorum, sıvı besleniyorum ama bir türlü arzu ettiğim sonuçlara ulaşamıyorum. Burası bambaşka bir dünya ki bunu da çalışacağız. Bir de bu tarafta mesela hemen sizinle bir yazı paylaşayım. Bakın burada diyor ki, koçum ben kilo veremiyorum, kilo vermem durdu. Bir programa başlayalı henüz kısa bir süre olmasına rağmen bu kişi aslında iki aylık sürede on beş kilo vermiş. Ve bu kilo verme sürecinde aslında kendisini hep daha enerjik, daha dinç, hani böyle kilo verirken sürünme, baş ağrısı, stres ki bizim diyetlere girmemizi engelleyen en önemli şey de odur. O böyle diyetin yaratacağı o sıkıntı ve kasveti istemiyoruzdur. Çekilmez insan olmayı istemiyoruzdur. O acı deneyimi tekrar yaşamak istemediğimiz için de hep erteleme eğilimi gösteririz. Bu da aslında kendimizi tanımamamızdan kaynaklanıyor. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi bireyselleştirilmiş bir programa ihtiyacımız var. Bize özgü olması gerekiyor. Ayşe'ye olanın bana olması mümkün olmadığı gibi. Bu noktada benim burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim şey, kilo verme süreci böyle her gün, her gün, her gün, her gün olmayabilir. Zaman gelir, vücudunuzun bir böyle kendisi ne oluyor ya deyip e, korumaya alması olabilir. E, ki kilo verme sürecinde yapılan en önemli yanlışlardan bir tanesi de kilo veremediğimizde e, kendimizi daha çok sıkıntıya sokacak. E, mesela atıyorum işte bin iki yüz bin beş yüz kalori arasında normalde alıyorsanız bu sefer ne yapıyorsunuz? İşte e, öğlenleri böyle bir e, ot yiyorsunuz. Bir işte sadece bir zeytinyağlı yemek, proteinden fakir besleniyorsunuz.
E, proteinden fakir beslendiğinizde metabolizma hızınız düşüyor. Metabolizma hızı düşünce de daha önceki videomda anlattığım gibi sistem kendisini korumaya alıyor. Ya da vücudun içerisinde gerçekten gizli bir dünya ve bunları da anlatacağım. Her şeyi anlatacağım, anlatacağım diyorum değil mi? Evet, anlatacağım. Yılların birikimi var. Zaten bu yola çıkış amacımız da buydu. Sizin kendi zihninizin, ruhunuzun ve bedeninizin nasıl işlediğini bilmeye ihtiyacınız var. Böyle olursa eminim ki hayatınızın içerisinden tamamen bu sorunu kaldırabilirsiniz. Ama kısa bir ara, bir sela okunuyor. Bu arada söylemeliyim ki her gün Instagram paylaşımlarımla farkındalığınıza hücum ediyorum. Çünkü eğer farkındalığınız artar, içgörünüz ortaya çıkarsa, aha deyip yanan ampulle beraber kör dövüş şeklinde yürüttüğünüz kilo yönetimi yolculuğunuzda daha başarılı olursunuz. Zaman zaman içimden gelen o enerjiyle sizlerle paylaştığım ses kayıtlarım için de Telegram kanalıma kaydolmayı unutmayın. Bir dönem kendinize kesinlikle bu konuda zaman ayırmalısınız, emek vermelisiniz. Ama bu düşündüğünüz gibi acı verici olmak zorunda değil. Keşfettikçe, öğrendikçe, neyin niçin olduğunu algıladıkça aslında kör dövüşünüz bitecek ve heyecanla elde edeceğiniz sonuçları bekliyorum. Evet, benim bir özelliğim var. Bir yerde dikkatim dağıldıktan sonra onu tekrar toparlamak için küçük bir özet yapmam gerekiyor. Bugünkü videonun konusu neydi? Neden kilo veremiyorum? Bunun bir kısmı doğru olabilir ama çok büyük bir kısmı aslında yanlış algılamaktan kaynaklanıyor. Biz sanıyoruz ki böyle her gün tak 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 bir kilo bir kilo bir kilo, her gün öyle bir şey olsa ayda otuz kilo eder ki bu e, ölüme neredeyse eşit bir şey. Çünkü otuz kilonun otuzunun da yağdan gitmesi çok mümkün değil. Nereden gidecek? Kastan gidecek, sudan gidecek. O da beraberinde aslında vücutta başka deformasyonlara, başka sağlık sorunlarına yol açacak. Bu da hiç arzu ettiğimiz bir şey değil. Her zaman doğruyu, sağlıklıyı ve güvenliyi seçeceğiz. Ama bu demek değil ki mesela bir tane danışanım var. İlk tanıştığımızda şöyle söyledi. Ayla hocam bana böyle ayda bir kilo iki kilo falan yeterli. Bu arada benim toplam verdiğim kiloyu yıl ve ay sayısına böldüğümüzde ortalama aylık verilen kilom bir nokta yedi. İlk üç ayda hiç kilo verememiştim. Ve ilk bir yılda da toplamda otuz dokuz kilo verebildim. Benim kardeşim ise altı ayda otuz kilo verdi. Bu noktada da aslında her kilo yönetim yolculuğu kendine özeldir.
Yanlış değerlendirmeleri, algı filtrelerinin bozuk olmasını, olayları çarpıttığımızı, sildiğimizi, genellediğimizi bir kenara koyalım. Bu başka bir videonun konusu olsun. Hani iki ayda on beş kilo verip de ben neden kilo veremiyorum diye ağlayanlar grubu, siz bir kenarda durun. Sizinle ayrı çalışacağım. Ama ben daha çok zaten farkındalıksız bir beslenme programı, farkındalıksız bir kilo yönetim süreci yürütenlerin gözünü açmak istiyorum biraz. Ve bunu yaparken de başında söylediğim gibi psikolojiye çok az değinip daha çok biyolojinizden bahsetmek istiyorum. Eğer sağlıklı, güvenli ve kalıcı bir kilo yönetimi yapmak istiyorsanız günlük yeteri kadar protein almanız gerekiyor. Ben gerçekten bu serüvene başladığım zaman protein ne, lif ne, karbonhidrat ne, yağ ne, vitamin ne, makro ne, mikro ne hiçbir şey bilmiyordum, hiçbir şey de anlamıyordum. Bilmiyor ve anlamıyor olmam onu öğrenemeyeceğim anlamına da gelmez. Evet, kilo verirken bir kalori açığı yaratmanız gerektiği doğru. Ama bu kalori açığını besinlerinizin proteininden azaltarak yapmayın. Protein vücudun temel yapı taşı. Mutlaka vücudun içeriden oksijenlenmesini sağlayacağız. Kesinlikle hormonlarımızı iyi tanımalı ve bu hormonlarımıza uygun, hormonlarımızın akışına uygun bir yaşam tarzı oluşturmalıyız. Bakın, fonksiyonel tıpta bir benzetme vardır. Hatta buraya koyayım. Böyle dallı budaklı bir ağaç. Aslında ağacın dalları ve budakları sizin yaşadığınız sağlık sorunları. Migren, diyabet, kolesterol, bağışıklık sistemi sorunları, tiroid, uyku sorunları, adet sorunları. Bunların her birisi aslında dallar ve budaklar. Ağacın köklerine baktığınız zaman bu köklerde uyku hijyeni, beslenme, egzersiz, meditasyon gibi yaşam tarzı alışkanlıkların değişmesi gerekiyor. İşte aslında koçluk bu aşamada neyin değiştirilmesi, neyin düzeltilmesi, neyin geliştirilmesi gerektiği konusunda danışana farkındalık oluşturup bu alışkanlığın yerine oturması konusunda ona rehberlik etmek, kendi güçlü yanlarını ortaya çıkartmak, potansiyellerini keşfetmelerine yardımcı olmaktır. İnsanların pek çoğu tesadüfi şeyler yaparak tesadüfi sonuçlar bekliyorlar. Yıllar boyunca şekerli gıdalarla beslenmiş, alkol tüketmiş, una, hamura sırtını dayamış, karaciğerini ve bağırsağını vıcık vıcık aslında çöpe çevirmiş, mide asidini bozmuş, tiroid hormonunu yıpratmış, insülin hormonunu açığa çıkartmış, östrojen hormonunu mahvetmiş, gelişim hormonu istifa etmiş. Böyle içeride bir kaotik ortam varken kan dolaşımının yolağı olan damarların içerisi, organların çevresi yağlanmış, vücut nefes alamıyor, kendi fonksiyonlarını yerine getiremiyor. Ama biz diyoruz ki E hadi ya, yani işte bak diyet yapıyorum, kilo vereyim. Bazen önce vücudun bir düzene girmesi gerekir. İşte sevgili dostlar, bu nasıl bir yolculuk biliyor musunuz? Karanlık ormanda yürümek gibi. Eğer bu yolu daha önce geçmiş ve pek çok insanın da geçmesine vesile olmuş güvenilir bir rehber eşliğinde yürürseniz, o zaman tuzaklara ve çukurlara düşme ihtimaliniz düşük. Çünkü o sizi aslında bu orman hakkında bilgilendirir, yönlendirir, eğitir ve bir nedenle kazara tuzağa düşerseniz, yolunuzu kaybederseniz o bu ormanı avucunun içi gibi bildiği için sizi oradan çeker çıkarır. Bu rehber her zaman birisi olmak zorunda değil. Bende olduğu gibi kendi kaptanınız kendiniz olabilirsiniz. Ama bunun için de öğrenmeye yine ihtiyacınız var. Ve zaten hayatınız boyunca kendinize mukayyet olabilmeniz, yaşadığınız bu güzel beden evinizin içerisinde rahat nefes alabilmeniz, rahat uyuyabilmeniz, rahat uyanabilmeniz, psikolojik olarak da özgüveninizin, öz saygınızın yerine gelebilmesi için bedeninize iyi bakmanız gerekiyor. Karının içi ve dışını yağ hücresi kapladıkça hareket edemeyecek, oksijeni ve kan dolaşımını yapamayacak hale geldiğinde yavaş yavaş aslında doku hastalıkları çıkacak. Şişmanlık eşittir mutsuzluk diye bir denklem söylemiyorum. Ama tüm dünya şunu söylüyor ki kanser de dahil pek çok hastalığın başlangıç noktası aşırı kilo. Bu noktada sürekli olarak o daldan o dala, o daldan o dala, o daldan o dala yöntemler dizisi içerisinde yöntemleri bir tesbih yapıp boynunuza dolamak yerine sakince bir karar verin. Bu beden benim en büyük hazinem deyin. Gerçekten öyle. Çok evleriniz olsa, altınlarınız olsa, paranız olsa hiç sağlık sorunu yaşadınız mı bilmiyorum ama ben çok yaşadım. Sadece basitçe omuzumdaki bir doku zedelenmesinden dokuz ay boyunca pek çok doktora gittim. Binlerce lira, yani en son bir tanesinin yüz elli bin lira söylediğini hatırlıyorum. yüz elli bin liraya oradaki dokuyu ameliyat edeceğini ama iyileşebilirim de iyileşemem de. O dokuz ay boyunca çok uykusuz kaldım, çok ağladım, sinir sistemim bozuldu. Paranı ver tedavi edeceğiz kesin diye bir şey de yok. Olabilir, olmayabilir. Biz elimizden geleni yapacağız gibi böyle flu <laughs> cümleler gerçekten insanın asabını bozuyor. Hele buna da hiç göremediğiniz, bilemediğiniz bir diyabet, kolesterol, tansiyon, insülin direnci, polikistik over gibi metabolik sorunlar eklendiğinde görünmeyen bir şeyle mücadele etmek çok zor. Hatta daha bunun ilerisinde bu yöntemler dizisi arasında dolaşırken psikolojinizi harap ediyorsunuz.
Yine bir videonun sonuna doğru gelirken altını üstünü çizerek söylüyorum ki bu süreç kara düzen yürütülecek bir süreç değil. Tesadüfi elde edilen kilo verme sonuçları tesadüfen tekrar geri gelirler. Kilo nasıl verilir? Bu süreç nasıl planlanır? Biyolojik, psikolojik ve sosyolojik olarak tüm mühimmatınızın yanında olması gerekir. Mesela bir dağa çıkacaksınız değil mi? Bir zirveye çıkacaksınız. Öyle hadi gidelim şıpıdı şıpıdı terliklerimizi giyelim gidelim diyemezsin. Rastgele bir spor ayakkabısı giyemezsin. Yukarıya çıktığında herhangi bir vurgun yememen için yanına alman gereken destekler var. Yoksa ya dağı tırmanamazsın ya da tırmanma yolunda hasar görebilirsin. Ama senden önce bu dağı defalarca çıkmış birisiyle, onun rehberliğiyle, onunla yürümesen bile, onun öğrettikleriyle yürüdüğünde, aa rehber şöyle söylemişti, hmm, tamam buna dikkat edeyim falan diye, o zaman işte zirveye çıkmak çok daha kolay ve konforlu. Kanalıma abone olmayı, videolarımdaki bildirimleri açmayı, benden başkalarına söz etmeyi unutmayın. Videonun altındaki linklere bir bakın. Orada sizin için kayıt ol linkiyle bir hediyem var. Ayrıca Telegram kanalıma, Instagram adresime de gelmeyi unutmayın. Böylece birlikte sizin en iyi halinizi ortaya çıkarabiliriz. Potansiyellerinizi kullandığınız, kendi öz değerinizin farkında olduğunuz, kendinizi sevdiğiniz, kendinizle gurur duyduğunuz harika bir hayatınız olsun. Yolculukta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.